Filmlere konu olabilecek türden bir olay. Esra Yıldız cinayeti sayın seyirciler. Genç kadın evinde acımasızca öldürülmüştü. Cenazesinde tabutunu kadınlar omuzlarında taşıdılar Esra Yıldız'ın. Şüphelerin üzerinde toplandığı kocasınınsa ne ölüsü ne dirisi bulunabildi.
Sen çok yüreği güzel bir insandın. Sana nasıl kıydılar yavrum yavrum, sana nasıl kıydılar annem annem. Esra'm kim arayacak, Esra'm kim soracak?
Ne gözlerde dökecek yaş kaldı ne de söylenebilecek bir kelime. Korkunç bir cinayete kurban giden Esra Yıldız son yolculuğuna uğurlanırken tabutuna kadınlar omuz verdi. otuz sekiz yaşındaki Esra Yıldız eşi Nurettin Yıldız'la birlikte İstanbul'da iki ayrı otel işletiyordu. Korkunç cinayet peş peşe yaşanan üç olayın ardından ortaya çıktı. Önce ikilinin evinden bağırışma sesleri geldi. Ardından iki kişinin binadan koşarak uzaklaştığı görüldü. Son olarak da Nurettin Yıldız'ın aracı Haramidere'de yanarken bulundu. Araçta sürücü yoktu ama kan izlerine rastlandı. Üç olayı birleştiren polis çiftin yaşadığı dairenin kapısını açtırdığında Esra Yıldız'ı kanlar içinde buldu.
Boğazını kesmişler ama kim olduğunu tabii ben görmedim, bilmiyorum.
Boğazı kesilerek öldürülmüştü Esra Yıldız. Cinayeti kimin işlediği bilinmiyor. Eşi Nurettin Yıldız da hala kayıp. Ne ölüsü ne dirisi bulunabiliyor.
Adamın arabası yanmış, arabanın içi kan doluymuş, adam yokmuş.
Genç kadın bugün son yolculuğuna uğurlandı. Ailesi ve sevenleri gözyaşlarına boğuldu. Annesi Yasemin Dallı, kızımın cenazesini bile göremedim diyerek ağladı.
Ben bir anneyim, ben bir kadınım. Gerçekten bizler bunu hak etmiyoruz. Benim yavrum gül gibi ama katlettiler.
Tabutuna kadınların omuz verdiği Esra Yıldız gözyaşları arasında toprağa verildi.
Sana nasıl kıydılar yavrum yavrum, sana nasıl kıydılar annem annem.
Araştırmalarını sürdüren polis korkunç cinayetin üzerindeki sır perdesini aralamaya çalışıyor. İlk incelemelere göre evin kapısında herhangi bir zorlama yoktu. Yani katiline kapıyı Esra Yıldız açmıştı. Bu tanıdık olabileceğini gösteriyordu. Şu anda iki ihtimal üzerinde duruluyor. Birincisi Esra Yıldız'ı eşinin öldürüp kaçmış olabileceği. İkincisi ise katilin Esra'yı öldürdükten sonra eşini de öldürüp delilleri yok etmek için aracı ateşe vermiş olabileceği. İşte bu noktada araçtaki kan izlerinin kime ait olduğu da önem kazandı. Şimdi laboratuvardan gelecek sonuç bekleniyor.